Bugün sizlerle birlikte Solar Smash oynuyoruz. Dünya yok edeceğiz arkadaşlar, dünyayı. Hemen dünyaya gelelim. Şu an Türkiye. Evet, burası neresiydi? Burayı yok edeceğim. Küçük bir ateş sıkayım buraya. Neresiyse artık. Çok minicik bir ateş olduğunu söyleyeyim. Türkiye hala hayatta değil mi? Hayatta. Tam buraya da sıkayım şimdi. Oğlum burada sadece Türkiye'yi bırakacağım lan. Türkiye şuralar... Aa, Türkiye'yi yok ettim. Şuralara sıkacaktım. Ya hocam şurayı yok edeyim ya. Türkiye daha gelme lan, gelme lan, gelme. Lan oğlum. Oha hayvan ne kadar pis vurdu. Evet arkadaşlar, Türkiye yine şurada değil mi? Buraya sıkayım yani, çok etki etmiyor zaten. Türkiye gelme. Türkiye'ye gelme. Lan Türkiye gelme. Aa, Türkiye falan. Arkadaşlar yanlışlıkla Türkiye'yi yok edersem de kusura bakmayın. Yani. Özür dilerim. Yanlış oyun bu sonuçta. Yanlışlıkla yok edebilir. Oha! Öküz! Bu nasıl bir şey? Arkadaşlar bu oyunu ben eskiden de oynuyordum da bunun bu kadar vurduğunu da bilmiyorum yani. Eskiden daha az vuruyordu. Dünyayı parçaladık. İyi mi? Şuraya da çaksana bir tane. Türkiye hayatta değil mi? Hayatta. Hala hayatta. İçinden geçtik değil mi? Dünyanın. Allah. Ay çarpıtacağım dünyaya. 45 tane ay. İçinden geçti dünyanın. Arkadaşlar bak şimdi bekle. Bir şey kıyaslayacağım şimdi. Bak dünyaya bak. Hocam. Bekle. Dünyaya bak, aya bak. Bak birbirlerine çarpıtıyorum. Farkında birbirlerine vurduruyorum. <laughs> Hür doğdum, hür yaşadım. Hadi bakalım. Hocam dünyaya ay saldırısı. Aa, coşturdunuz lan beni. Lan delirttiniz lan beni. Arkadaşlar Türkiye mürkiye kalmadı lan. Dünyayı yok ettim. Şimdi başka dünyalar var mı? Evet. Satürn yapalım. Satürn abiye bir tane solucan yolladım. Nasıl bir şey? Solucan. Bak bak deve, bak deve. Deve kuş. Deve gibiymiş lan. Arı saldırısı. Satürn'e arı saldırısı yapıyorum. Oha ha ha. Oğlum Satürn'e hiçbir şey olmuyor. Bak her yerden saldırı yapıyorum. Satürn'e bir şey olmuyor. Çünkü oyunda bunun özelliği mi ne vardı? Değil mi? Kendini toplayabiliyordu. Ama bak gittikçe küçülüyor. Oha, öküz gibi saldırdılar lan. Bu kadar da beklemiyordum. Hür doğdum. Hür yaşarım. Oy, bekle bakalım. Şöyle bakalım. Efsane gözüküyor. Oğlum Satürn'e de bir şey olmuyor. Gönder lan şu adamdan 2-3 tane. Kaç tane gönderdim lan? Adamların kafası birbirine geçti. <laughs> Bak dünyanın şeyine bakın. 59, 58. Aa dünya, ay dünya diyorum ya. Satürn zaten yok oldu galiba. Çok az kaldı. Oğlum kaç tane gönderdim? 120 trilyon. Koy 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 koy. Satürn'ün içinden geçeceğim. <laughs> Oğlum yıldırım vardı lan burada eskiden. Var mı hala yıldırım? Aa burada kendilerini koruma da vardı da yıldırım nerede? Yıldırım da vardı abi ya. Aga be.
Oğlum yıldırım nerede? Lan. Heh, burada. Kaldırıldı sandım oğlum. Çok güçlüydü çünkü. Bak. Bu ne lan, bu ne? Direkt yok ediyor. Yıldırım. Yıldırım adamdan da güçlü arkadaşlar. Bakmayın şey. Bak Merkür'e bir tane bir sürü yıldırım çakalım. Yıldırım da düşecek sadece. Bak. Gördün mü yıldırımın gücünü? O kadar pis gücü var abi. Baksana şuna. Merkür yıldırımlar ne hale getirdi. Merkür abimiz öldü. Allah rahmet eylesin. <laughs> Bekle, ben size çok güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar. Yani kasmanın yolu gibi bir şey. Lan dur, vurma. Bak şimdi. Güneşi patlat abi. İzle sadece. Pek geliyor güneş patlaması. Al çat. Kırıldı. Kazandık. Şimdi parça pincik o. Böyle öyle bir kasarsınız ki. Tamam mı? Bunun için ne gerekli? Ne anlatıyorsun abimciğim? Her şey kilitli lan burada. Bilinmeyen gezegen. <laughs> Traptis pitist iblis. Oha, direkt karardı lan, bir şeyler oldu buna. <laughs> Önden izleyeceğim. Lan ne ara? Işık gelmedi daha. Ha? Uuu, bunda çok pis patlama oldu. Hocam. Bunun adı neydi? Ben buna atom füzesi diyorum. Bu ne lan? O özel gezegen. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Kendi dünyamızı mı yaşatıyorduk? Lan dünya mı öldü? Dünyamın ağzını ettiler. Şu an ne yaptığım gram bilmiyorum ha.
Oha! Oho, çok güzelmiş. Oğlum. Lan oğlum. Mük lan. Gerçekten çok güzel. Bir şey söyleyeyim mi? Şu an nah vururum. Vuruluyor mu lan? Dışarıdaki kaplama ne işe yarıyor lan? Bak nah vururum ben buna. Oğlum. Kayıt etme. Bunu geçeceğim. İzle sadece. Koru koru. Buna da dayansın, ben bir şey bilmiyorum. Oyun dondu oğlum, oyun kastı. Oyun error verecek. Oğlum oyun error verecek. Oha, ne oldu lan? Oğlum hiçbir tuş çalışmıyor. Ne? Aga! Ne diyorsun? Arkadaşlar hiçbir tuş çalışmıyor şu an. Hiçbir şey yapamıyorum. Öküz ne yapıyorsun lan? Oha, oğlum. Lan ne oluyor? Lan. Lan ne oluyor? <laughs> Oyunu bug'a soktum. <laughs> Oğlum oyunu bug'a soktum lan. Oha. Ne? Ne diyorsun? Oğlum. Lan. Lan oyun. Lan oyun senin ben. Arkadaşlar ben şunu yapıp geleyim, durduruyorum kaydı. Lan kayıt şeyi de işe yaramıyor. Oğlum lan yapma lan. Çık lan. Oğlum hiçbir şey çalışmıyor. Ha?
Bekleyin ya.
Oha çok kötü. Ne yapacağım lan ben böyle? Sen sil oğlum. Geri gel şuraya. Hiçbir şey çalışmadı arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Ha? <laughs> Bir daha öyle bir şey kesinlikle yapmam dermişim. Tabii ki de. Tabii ki de dermişim. Hemen yapıyoruz.
<laughs> İnşallah öyle bir şey olmaz yani, ne diyeyim. Öküz gibi yağdırdım şimdi. Yani ayıptır söylemesi, baksanıza. Hayvan gibi. Arkasından bir de bir dört daha geliyor. Öküz gibi patlama olacak burada. Hocam az önceki gibi olacak bak. Yapma. Bak yapma. Bekle bir zaman ilerlesin. Arkadaşlar zaman dursun bir. Çok yavaşladı. Bak şimdi. O kadar düşeceğim ki şimdi. Lan ne oluyor? Bu ne lan? Lan oğlum bu ne? Ayağa attım ben yanlışlıkla. Oğlum dur lan, dur lan, dur lan. Oğlum ne oluyor lan? Havada birbirine mi çarpıyor bunlar? O kadar yavaş ki birbirine çarpıyor galiba. Oy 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 oy, yuh yuh. Yuh yuh yuh. Ya dur bir öküz. Ne kadar atıyorum? Hop bakayım. Oy, büyük patlama olacak burada. Oy, dünyanın yarısı yok. Özel gezegen bir daha yapacağım arkadaşlar. Çok beğendim. Bir daha yapacağım. Yapacağım abi. Hiç öyle bakmayın. Bak bak bak, tamam dur. Normal olsun zaman. Yavaşla. Evet, hadi bakayım. Üf. Kaç.
Öküz kadar yolluyorum ya. Umurumda değil. Bekle yavaş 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 yavaş. Basacağım böyle yavaş yavaş. Bak ve bakayım kaç tane oldu. Çok az olmuş. Az önce ben ne yapmıştım ya? Of, şimdi yine yapmak istiyorum canım. Canım yine yapmak istiyor. Olmuyor hocam şu an. Ayım ne? Böyle durmadan basarım ben. Evet. Üf, çok mük gözüküyor. Oğlum. Güneşe atabilir miyim ben onları? Bekle bir. Oo, güneşe gidiyor. Bir doğdum ben. Evet hocam, güneşe atmaya çalışıyorum da atamıyorum. Güneşe taramalı füze. Evet. Arkadaşlar şu an büyük bir patlama yapıp videoyu kapatacağım. Aynı yere bir sürü gönderiyorum. Şöyle aynı yere, hep aynı yere bir sürü. Tamam abi, hemen alıyorum. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmayanın başına füze gelsin. Bay bay.